Arkadaşlar, Hababam sınıfı zil sesiyle geldik. Rotamı aldım burada. Yine. Bir önceki videoda yapamadım. Ondan önceki videoda da yapamadım. Sildim o videoları. Şimdi bunu da yapacağım. İnşallah. 3 2 1 0. Zil ses fazla uzun olmaz arkadaşlar. Ben bu kadar ezberledim. Ben uzun rotaları not almadan ezberleyemiyorum. Ama bu kısaydı. Yine not almadan notaları ezberleyemedim. Zaten ezberleyemedim. Yine bu kadar. Görüşürüz. Abone olun. Takip edin. Bir dakika lan, ben nasıl takip edin bilmiyorum da işte abone olabilirseniz olun lütfen. Lütfen 800 aboneden ben yok 760 aboneden ben şu anda 600 aboneyim yani bu olmamalı. 100 abone ben nasıl düştüm 100 abone bakın. Nasıl oluyor bu?